Dostlarım merhabalar. Uzun zamandır sizlerle sohbet etme fırsatı bulamadım. Tekrar beraberiz. Umarım güzel bir sohbet olur. Çok şeyler oldu. Biliyorsunuz her gün değişik olaylar oluyor. Gündemi yakalamakta zorlanıyoruz. Gündemi yakalayamıyoruz adeta. Peşi sıra olaylar oluyor. Görüyorsunuz TUSAŞ'a saldırılar, bir X toplantıları, her gün yeni bir gündem konuşuluyor. FETÖ'nün ölümü, FETÖ'nün oradaki yaptıkları ayinler, Amerika'daki yaptıkları ayinler. Yani peşi sıra olaylar oluyor. Hatta Devlet Bahçeli'nin Öcalan'ı mecliste konuşturmaya çağrısına kadar ne demek istediğini daha değerlendiremeden bir peşi sıra gündem değişiyor arkadaşlar. Şöyle başlamak istiyorum. Hepsi birbirine bağlı. Bu benim fikrim değil. Bu fikri beğendiğim için, tuttuğum için söylüyorum. Televizyonda bir konuşmacı veya YouTube'da bir bilinen konuşmacıdan dinledim bunu. Gerçekten kimin olduğunu bilmiyorum söyleyenin ama bu söyleyeceğim şey bana ait değil. Mealen söylüyorum elbette. Demokrasi insanlığa yutturulan son yüzyılda en büyük tezgah olduğu söylendi ve bu gerçekten demokrasiyi bizi alladılar, pulladılar, yutturdular, yutturmuşlar. İnsan zaten dolandırıldıktan sonra geç anlar. İnsanlıkta böyle oldu. Bizler de demokrasi diyerekten oyalandık. Seçme, seçilme özgürlüğü diyerekten gerçekten büyük bir tezgahın içine düşmüşüz. Bunu bütün ülkelerde, Avrupa dahil olmak üzere demokrasinin beşiği, Amerika dahil olmak üzere hepsinde görüyoruz. Ben öyle düşünüyorum en azından. Bakın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra I M F'yi, Birleşmiş Milletleri, NATO'yu benzer organizasyonları tezgah şeklinde ellerine tutabilecekler şeklinde, ticareti ellerine tutabilecek şekilde petrol, dolar, altın, bunların hepsi birbirine bağlı. Çok böyle uzun yıllar muhtemelen planlanmış, düşünülmüş bir tezgahı bizi yutmaya mecbur etmişler, yutturmuşlar. Hepsini ellerine tutuyorlar. Demokrasi dedik, ben ona gideyim. Demokrasinin araç gereçlerini veya kurulan kurumları zaten anlatmak çok uzun zaman alır. Bu bize anlatılmıyor. Demokrasi gerçekten kulağa hoş geliyor. Seçme özgürlüğü çok hoş geliyor. Seçilme özgürlüğü hoş geliyor. Elbette seçebilelim ama bakın seçtikten sonra o kişiler o seçilenleri ele geçiriyorlar. Biz kimlere seçtiğimizi, ne programları olduğunu seçildikten sonra o koalisyon görüşmelerinde anlıyoruz. Parti programları neredeyse sonradan açıklanıyor ya da değişiyor. Seçilen kişiler ise işi bilmeyen, seçilme özgürlüğü çok hoş biliyorsunuz. Özellikle herkesin seçilme özgürlüğü vardır diyerek yutturmuşlar. Gerçekten hoş geliyor kulağa ama işi bilmeyenleri, menfaatçileri, menfaat peşinde koşacakların seçilmesinin önü açılmış ve bunlar da bu kişileri seçtirdikten sonra yönetme kabiliyeti olmayan, devlet bilgisi olmayan, hiçbir bilgisi, tecrübesi olmayan kişileri avuçlarının içine alıyorlar. Çünkü bu kişiler aç kişiler genelde, doymuş kişiler dahi olsa bunların kucağına oturmuş kişiler, onlar sayesinde büyümüşler. O yüzden bizler seçiyormuş zannediyoruz, diğerleri de seçiliyormuş zannediyorlar veya ülkeyi yönetiyormuş zannediyorlar ve bunu Dünya Bankası olsun, işte Birleşmiş Milletler olsun, savunma sanayi vesaire ile güçlendirmişler, NATO ile güçlendirmişler. Böyle olunca seçtiğimiz kişilerin beceriksizliği halka yansıyor. Halk, halka hizmet etmiyor, halk için çalışmadıkları için bakın her kesimden böyle diyebilirim ki ezilmiş sınıflar çıkıyor. Ülkemizde de çıktı. Bakın kırsaldaki insanlarımız ezildi, eğitimsiz kaldı, eğitim gitmedi, hizmet gitmedi, kendi hallerinde bırakıldılar. Sebepler para yok vesaire yok. Bunlara girmiyorum. Bunlara inananlar zaten saftır, gerçekten saftır diye düşünüyorum. Önceleri bizler de inanıyorduk. İşte bütçemiz bu kadar, şöyle falan filan. Ayaklarıyla ezik bir sınıf yaratınca o kişiler gerçekten yaşamak için bomboş kalmışlar. O kişilerin, o sınıfın insanları Fetö gibi, P K K gibi örgütlere adeta anahtar teslim teslim edilmişler, kucaklarına gönderilmişler. Çünkü umutsuz kesim bunlar, ezilen kesim, gelecekle ilgisi, bilgisi veya umudu olmayan kişileri kucaklarına düşürmüşler. Fetö bakın beyinleri kiralamış, din adı altında önce büyümüş, güvenirliği sağlamış bu kişilerin, umut olmuş, devletin dolduramadığı, daha doğrusu boş bıraktığı boşlukları doldurmuşlar ve bu kişiler şimdi sıkışmışlık içindeler. Ne geri adım atabiliyorlar çünkü o kadar ki aynı P K K gibi bakın kendini öldürebilecek kadar hasta insanlar yaratabiliyorlar. Özellikle bu kelimeyi kullanıyorum. Yaratıyorlar, kullanıyorlar. Potansiyeli olanlar daha çabuk, daha fazla yatırım yapmadan kullanıyorlar. O ayrı mesele. Zaten böyle olur. Kimse uğraşmak istemez. Eğer ruhsal sağlığı bozuk olan kişilere biliyorsunuz çabuk beyinlerini ele geçirmeniz mümkün. Bunları elbette kullanıyorlar. Hepsini, hepsini bu şekilde ruh hastası diye sınıflandıramayız arkadaşlar. Öyle potansiyelde sıkışmışlıkta olan, aile baskısı olan, gelecek umudu olmayan kişilere Fetö, P K K bakın küçüklüğünden beri yetiştirmiş. Niye küçük çocukları kaçırıyor P K K? Çünkü onları eğitmek, daha doğrusu beyinlerini yıkamak daha kolay. Aynı şekilde FETÖ'de yapmış umutsuz kişileri yurtlarda. Bakın bizim Anadolu insanımız gerçekten yapılan iyiliği unutmaz. Bunları iyilik olarak algılamış ama hangi tuzağın içine düştüklerini farkında değiller. Ellerine geçirmişler, maaşlarından almışlar, onların güçleri, kazandığı güçleri kullanmışlar istedikleri gibi gördük. Fetö ölünce nasıl gömüldüğünü gördük. Müslüman olarak kendini lanse eden kişi Müslüman gibi gömülmedi. Öyle bir mış gibi bir şeyler yapıldığını görüyoruz. En azından medyadan öyle görüyoruz. Amerikan kültürüne, geleneklerine göre gömmüşler. Bir karışım yapmışlar. Tabutta gömmüşler. Tekbir getirmemişler. Cenaze namazı vesaire. Tabii bu, ben bunları medyadan dinliyorum. Bakın ne hale getiriyorlar Müslümanlığı. O sıkışan insanlar yüzlerini kapatıyorlar. Utançlarından mı? Utandıklarını zannetmiyorum. Utanan insan, yaptıklarına utanan insan oraya gelmez. Korkularından, endişelerinden ve iktidara gelince veya nasıl diyeyim peşlerine düşmelerinden korkuyorlar. Gene bir korku içindeler. Çünkü bir suç işlediklerini çok iyi biliyorlar. Ama anlattıkları gibi üst yöneticilerinin, o örgütün böyle hizmet, din için vesaire için yapmadıklarını onlar da biliyorlar. Onun işareti bunlar. Öbür türlü olsa bu şekilde bakın ayin yapılmaz. Özel kimseye çağrılmayan, bizim dinimizde öyle bir şey yoktur biliyorsunuz. Herkes katılabilir birisinin cenaze törenine. Bunlar istedikleri kişileri Amerikan kültürüne göre, geleneklerine göre öyle diyeyim, bu kişiyi gömdüler arkadaşlar. Bakın Enes Kanter gibi bir kişiler, babasından umudu olmayan, ezilmiş bir kişilere babalık yaptık diyerekten. Çünkü o kişi gerçekten devlet sahip çıkmadığı için, yöneticiler sahip çıkmadığı için, devlet olarak da yöneticilerin suçunu diyorum, devletin suçu yok. Devlet bir mekanizma biliyorsunuz arkadaşlar. Devleti yönetenlerin hatası yüzünden bu çocuklarımızı Kaybetmişiz biz. Gerçekten nesil kaybetmişiz. Hala kaybediyoruz. P K K'ya kaybettik, FETÖ'ye kaybettik. Daha başka kimlere kaybettik bilmiyoruz. Bunlar istatistikler bir yerde bulmak mümkün mü bilmiyorum. Ama bunlar bize sorun olarak önümüzde duran örgütler olduğu için bunların adını daha çok biliyoruz. Birçok irili ufaklı böyle örgütün olduğunu, bakın Adnan Oktar da bunlardan bir tanesiydi. Meydanı boş bulunca bakın o kişileri yardıma ihtiyaç olan, devletin elinden tutulması tutmasını bekleyen ezilmiş kesimleri nasıl kendi irade kendilerine hizmet etmeye ve ayrıca da dış istihbaratın eline de geçiyorlar. Onu da biliyorsunuz. Bu zincirleme devam ediyor. Böyle kişileri TUSAŞ'a da saldırtırsınız. Türklüğünü de unutturursunuz. Müslümanlığını da unutturursunuz. Sıkışmış, arada kalmış, vatansız kişiler bunlar. Hiçbir umudu yok. Ülkeye geri dönmenin umudu içinde değiller. Kendi akrabalarını, çocuklarını, hatta anne babalarını dahi satmak zorunda kalmışlar. İyi niyetle yapmışlar ama artık o kadar batmışlar ki çıkamıyorlar bu bataklıktan ve, ve istihbarat örgütlerinin eline düşmüşler bunlar. Sıkışmışlık böyle olsa gerek. Beyinleri kirada olduğu gibi bütün fiziksel olarak vücutları da kirada olduğu, hatta kirada bile değil sahiplerinin başka olduğu meydana çıkıyor arkadaşlar. Bakın Bahçeli ne niyetle Öcalan gelsin dedi. Belki bunları gelsin mecliste konuşsun, silah bıraksın dedi. Bunların yapamayacağını bildiği için yalanlarını meydana çıkarmak için yapmış olan, yapılmış olan bir teklif olabilir. O kadar içeriğini ben bilmiyorum ama bakın bu söz dahi yetti. TUSAŞ'a saldırıyla bu cevap verildi. O parayı, o organizasyonu elinde tutanlar biliyorsunuz eğer silah bıraksalar değersiz, sıradan, hiçbir mesleği olmayan, bomboş kalacakları için, o bomboş kalanları ellerinden tuttukları için, kendileri de o bomboş kalanların durumuna düşecekleri için kullandıkları kişilerin, o çocukların beyinlerini yıkadıkları, onlar da boş kalacağı için bundan vazgeçmiyorlar arkadaşlar. <laughs> Vazgeçilmeyeceğini de biliyorsunuz. Adam altmış yaşına gelmiş, bununla beslenmiş, bununla kendine saygı gösteriyorlar veya saygı görüyorum zannediyor. Bir iktidar sahibi, bir paranın sahibi, silahların gölgesi altında silahla kendini saygı gösterten kişiler bunlar. Mafyalar, mafya babalarından biraz büyük. Mafyanın bütün işlerini de yapıyorlar. Her sektöre el atıyorlar biliyorsunuz. Böyle olunca da böyle oluyor. Burada anlatmak istediğim, bizim bunlardan ders çıkarmamız lazım. Bakın bu başkanlık sistemi, koalisyon Kavgaları seçimden önce oluyor. Doğrusu o. Elbette ben bunu yüzde yüz savunmuyorum. Kötü tarafları var ama iyi bir tarafı bizler seçenler neyi seçtiğimizi seçimlerden önce görebiliyoruz. Kavgaları nasıl yaptı Kılıçdaroğlu, Şener, işte Davutoğlu gibi kişiler ne kavgalar yaptılar? Olmayanın kavgasını yaptılar. Onlar da gerçekten beyinleri çok az kapasiteyle çalışan kişilermiş muhtemelen. O bencillik o kadar üst seviyede yaptı ki o rol dahi yapamadılar arkadaşlar. Yani gerçek yüzleri meydan çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu gibi kişiler bu bir partinin, hele Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçebilmesi utanç verici. Ben bunu politikacı dahi demiyorum. Bu kişi yönetici, onun bunun ayağını kaydırmasını iyi bilen bir yönetici. Ülkeyi yönetebilen bir kişi değil, ayak kaydırmayı iyi bilen bir yönetici olarak görüyorum. Halkı nelerle oyaladığını hepimiz biliyorsunuz. Diktatör dedi, saray dedi, sarayın tuvaletleri altın kaplama dedi. Sanki dikkati başka yerlere çekti iktidarını koruyabilmek için. Ama bunları öğreniyoruz arkadaşlar ve öğrendik, gördük bunu tarihte. Bakın İnönü de öyleydi, pısırık birisiydi. Belki bunu duydunuz mu? Ben duydum. Gerçekliği var mı bilmiyorum ama akla yatkın görünüyor. Atatürk bizim uçak sanayimizi, savunma sanayimizi savaştan sonra büyük önem vermiş. Bizler uçak satar, silah satar hale gelmişiz. on on beş yıl içinde bakın Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını iyi biliyordu. Risk almasını bilen hem politikacı hem iyi bir asker birisiydi. Bunu Atatürk'ü bunu bildikleri için ölmesini beklediler. İkinci Dünya Savaşı'nı çıkarmadan önce dediler. Çünkü İkinci Dünya Savaşı çıkarsaydı Atatürk onlar için öngörülemez bir faktör, bir oyuncuydu. Oyun değiştiren olduğunu, oyun kuran olduğunu çok iyi biliyorlardı. Belki bizler şimdi ve deniyor ki Almanya gibi güçlü ama bağımsız. Almanya güçlü ama bağımsız değil arkadaşlar. Bizler belki Rusya ile beraber Avrupa'yı bölen ülke olacaktık. Bakın bunu, bunu ta on binlerce kilometre ileriden gelen Amerika yaptı. İngiltere o gücü ona vermek zorunda kaldı. Atatürk eğer yaşasaydı gerçekten bizler İkinci Dünya Savaşı'nda daha değişik katılarak daha değişik durumda olabilirdik deniliyor. Akla yatkın geliyor. İnönü pısırık sizi savaşa sokmadım diyor ama savaşa sokmaktan beter ettiğini ben düşünmekteyim. İyi bir asker olabilir İnönü ama iyi bir politikacı değilmiş maalesef. İşte görüyorsunuz yaptıklarını, darbelere dahi karşı çıkamamış bir kişi olarak tarihte yerini almıştır. Kişiliğine hiçbir şey diyemem ama iyi bir sınav vermedi politika arenasında diyorum. Böyle bir video ile karşınıza çıktım. Uzun bir zamandan sonra bir sonraki videomda görüşelim. Umarım güzel bir sohbet olmuştur. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.